Sizlerle birlikte ailemi trolleyeceğim. O zaman videomuz başlasın. Birinci olarak elimize yatak almalıyız. Çünkü en önemlisi odur. Şöyle kızını patlatmak için bir şey. Yani bunu. O zaman geçirik trollamaya. Bu arada <laughs> ailemi trollamak gerçekten de biraz garip olabilir yani. Bu arada bunlar gerçek ailem değil yani. Fark etmez. Uy. Bacağımı kırdım. Uy. Yeminle bacağımı kırdım. Ailemiz şu anda evdedir. Benim ailem hani ye? Şuna bir de ye. He, tamam. Patlatmak da olmuyor kasayı be. Dur. Koş koş, beni fark etti. Umarım gittiğimi sanar. Ay ben yakalandım ya. Ne yapacağım ben ya? Kafanı. Şöyle. Ne diyor? Ne diyor uşaqlar? Ne diyor? Aşağı in. Beni bile düşünmedi lan. Senin gibi anayı. Bile bilmiyor. Kaç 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 kaç. Evden diplomayı terk edin. Evi terk edin, terk edin. Terk edin. Koş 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 koş.
Tamam gitti. Bırak. Gelme geri zekalı kadın. Sen benim ailem değilsin. Bak gelme gelme. Arabası açacağım. Ben şimdi size gününüzü göstermezsem. Eve girdim dahi. <laughs> Evet, direkt birisi geldi. Durun durun durun, tamam tamam, ben de bilmiyorum. Ya beni bırakmayın. Bırakıyor musun? Beni bırakmayın ama. Şu sıfat ne acaba ya? Ben bineceğim. Ben bineceğim. Motor motor. Bin bakalım, gidiyoruz. Bin. <laughs> Ailemi sinirlendiriyorum. Part 2 2 part 2. La abi atlasana arabayı. Atla işte ya, ne olacak? Anne gel. <laughs> Tamam barışalım. Anne. <laughs> Miau, miau. Miau, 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 miau. Al sana. Ya. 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 Al sana. Anne tamam, anne tamam, anne tamam, anne tamam, anne tamam. Ya küçücük bir kız senden daha hızlı koşamaz ya. Anne barışalım. Sen görürsün beni, demek terk ediyorsun ha. Ailem beni terk etti. Oyundan çıktırmazsan benim adım Leyla değil. Leyla.
Ya hayır ya. Nereye gittiniz ailem? Hadi gel barışalım, barışalım. Barışmak istiyorum. Barışalım ya. <laughs> O sırada başı. Tamam, ben şimdi size bir taktik göstereceğim. Bu arada Murat da buradadır. Hızlı cevap vermiyor. Tamam, videomuzun da sonuna geldik. Sağ olun.